Televizyon kafa, seni en yakın zamanda öldüreceğim.
Oh.
Ha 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 ha.
Seni öldüreceğim, hiç merak etme. Çünkü ben senden daha güçlüyüm.
Aa, televizyon kafa.
Aa, ben televizyon kafayım.
Evet, bugün hem Şibidi tuvalette hem de televizyon kafayla aynı anda görüntülü konuşacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Video sonuna kadar izlemeye başla taraftan video like atmayı unutmayın. Hemen herkes yorumlara Şibidi tuvalet ve televizyon kafa yazsın. Şibidi tuvalet ve televizyon kafa yazanlara kalp atıyorum. Kanalımıza abone değilseniz de hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olabilirsiniz. O zaman video koşuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta Şibidi tuvaleti görüntülü arıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda Şibidi tuvaleti görüntülü arıyorum. Hatta görüntülü aramamı da gördüğünüz gibi duyabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda Şibidi tuvaleti görüntülü arıyorum. Bakalım benim görüntülü aramamı açacak mı? Evet, bakın gördüğünüz gibi telefon çalıyor arkadaşlar. Şöyle duyun. Bakın gördüğünüz gibi Şibidi tuvalet arıyorum. Bakalım ilk başta Şibidi tuvalet benim görüntülerimi açacak mı? Ondan sonra televizyon kafayı arayacağım arkadaşlar. Ve onları kavga ettireceğim dedi. Onlar çok fena bir şekilde kavga edecek. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bakalım ilk başta Şibidi tuvalet benim görüntülü aramamı gece 3'te açacak mı arkadaşlar? Çok... Aa, açmadı. Bakın Şibidi tuvalet FaceTime kullanmıyor yazıyor. Lan Şibidi tuvalet sen bekle, ben seni tekrardan arayacağım. Tekrardan arıyorum. Pes etmek yok arkadaşlar. Şibidi tuvaleti durmadan tekrardan arıyorum. Evet, bakın Şibidi tuvaletin telefonu çalıyor. Bu ikinci aramamız arkadaşlar. Son bir kere daha arayacağım. Ondan sonra da bir daha aramayacağım artık Şibidi tuvaleti. Çünkü arkadaşlar ben ikisini kavga ettireceğim böyle. İkisi kavga edecek böyle arkadaşlar. Hadi Şibidi tuvalet artık şu görüntülü aramamı ne zaman açacaksın? Açsana. Halen açmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok merak ediyorum. Acaba açarsa televizyon kafaya neler diyecek arkadaşlar? Hadi bakalım Şibidi tuvaletin beni aramasını bekliyorum arkadaşlar. Bu arada gece 3 olmayı da geçti. Saat halen Şibidi tuvalet açmadı. Şibidi tuvalet açsana artık şunu ya. Bak yine açmadı. Yeter artık. Yeter Şibidi tuvalet. Son defa arıyorum. Evet, son defa artık Şibidi tuvalet arıyorum arkadaşlar. Daha da bundan sonra aramayacağım. Hadi gözlerimi kapattım. Bakalım Şibidi tuvalet açacak mı? Gözlerimi kapattım arkadaşlar. Bakalım Şibidi tuvalet benim aramamı açacak mı? Oo, Şibidi tuvalet arkadaşlar. Ay Şibidi tuvalet. Şibidi dom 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 yes yes.
Televizyon kafa, seni en yakın zamanda öldüreceğim.
Oh.
Ha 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 ha. Senin işini bitireceğim televizyon kafa. Ben senden daha güçlüyüm.
Arkadaşlar Şibidi tuvalet televizyon kafaya neler diyor?
Skibidi tuvalet seni öldürecek televizyon kafa. Senin o televizyon kafanı koparacağım.
Oo! Arkadaşlar duydunuz mu? Şibidi tuvalet televizyon kafaya neler dedi? Şimdi gelin hemen bir de televizyon kafayı arayalım. Evet arkadaşlar, şimdi televizyon kafayı görüntüler var. Bakalım televizyon kafa Şibidi tuvalete neler diyecek? Gördüğünüz gibi Şibidi tuvalet. Arkadaşlar televizyon kafa neler dedi? Televizyon açmadı arkadaşlar. Bakın televizyon kafa açmadı. Bir dakika. Tekrardan arıyorum ben seni. Sen bekle televizyon kafa. Arkadaşlar televizyon kafa benim görüntülü aramamı açmadı. Ben onu şimdi tekrardan arıyorum. Bakın gördünüz mü? Televizyon kafa hemen aç görüntülü aramamı, yoksa seni var ya, o senin o televizyon kafanı kopartırım ben de Şibidi tuvalet gibi. Arkadaşlar bunlar çok büyük kavga edecek şimdi birazdan. Videoyu sonuna kadar ilerletmeden izleyin. Bunlar çok yine açmadı ya. Ya yeter artık, açsana şunu. Yeter artık, yeter artık televizyon kafa, aç artık şunu ya. Aç artık, aç şunu. Arkadaşlar televizyon kafa açma. Vallahi ben kafayı yiyeceğim şimdi ama ha. Yine açmadı bak, yine açmadı. Yeter artık, yeter artık. Son defa arıyorum. Son defa arıyorum, bir daha aramayacağım. Arkadaşlar açmıyor ya. <gasps> Oo!
Hayır, ben senden daha güçlüyüm Şibili Tuvalet. Sen ve ben de televizyon kafayım.
Televizyon kafa arkadaşlar.
Bak, kafamda bir televizyon var.
Oo!
Ha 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 ha. Seni öldüreceğim, hiç merak etme.
Aa, televizyon kafa.
Çünkü ben senden daha güçlüyüm. Aa, ben televizyon kafayım.
Aa, kapat. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl kavga ettiler? Birbirlerine böyle o kadar çok nefret ediyorlar ki arkadaşlar birbirlerinden. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı anda birbirleriyle konuşturdu ve kavga ettiler. Şimdi gelin o zaman Şibili Tuvalet ve Televizyon Kafa'nın videolarını izleyelim. Evet arkadaşlar, Şibili Tuvalet ve Televizyon Kafa'nın videolarını izlemeye başladık. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar Şibili Tuvalet bize saldırmaya başladı. Bakın bütün Şibili Tuvaletleri teker teker dövüyoruz arkadaşlar. Evet, hepsini dövüyoruz ama bakın televizyon kafa geldi. Evet, televizyon kafa geldi arkadaşlar. Bakın oha, ne yaptı böyle televizyon? Bakın bütün şibili tuvaletler dondu arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu televizyon kafa çok güçlü ya. Bakın bütün şibili tuvaletlerin hepsi dondu arkadaşlar, dondu. Hepsi televizyon kafa sayesinde. Bakın bu televizyon kafa. Şuna bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın aa, gülen yüz işareti çıktı arkadaşlar, gördünüz mü? Evet arkadaşlar bakın. O bu ne ya? Arkadaşlar şibili tuvaletler yine gelmeye başladı. Bakın görüyorsunuz yine bütün şibili tuvaletler dünyayı ele geçirmeye çalışıyor. Ama televizyon kafa var orada. Oho, televizyon kafa, kaç tane televizyon kafası var? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 tane kafası var arkadaşlar televizyon kafanın. İnanamıyorum, bakın bütün şibili tuvaletleri şu anda dövüyorlar arkadaşlar. Bakın 5 tane kafası var bu televizyon kafanın. Bakın şimdi yine gülen yüz işareti çıktı, gördünüz mü? Evet bakın televizyon kafa yine burada. Televizyon kafa ne yapıyorsun burada? Aa, arkasında şibili tuvaletler var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir sürü şibili tuvalet var. Örümcek şibili tuvalet, polis şibili tuvalet. Bak bu kim? Bu kim? Bana sakın televizyon kafa demeyin. Bu televizyon kafa mı yoksa? En büyük televizyon kafa hem de arkadaşlar. En büyük televizyon kafayı gelmiş ya. İnanamıyorum. Şuna bakın. En büyük televizyon kafa, bakın. Kırmızı bir şey çıktı içinden. Bütün şibili tuvaletler ölüyor. Aman Allah'ım. Arkadaşlar. İşte bu televizyon kafanın gücü ya. Bu televizyon kafa cidden çok güçlü değil mi arkadaşlar? Şuna baksanıza ya. Bütün şibili tuvaletlerin hepsini temizledi gitti ya. Aferin, ben de artık bundan sonra televizyon kafayı tutuyorum arkadaşlar. En sevdiğim karakter televizyon kafa. Siz de en sevdiğiniz karakteri hemen yorumlara yazın. Kamera adam mı? Böyle televizyon kafa mı yoksa şibili tuvalet mi? Evet. Evet arkadaşlar bakın orada televizyon kafa var. Yanında da kamera adam var. Bakın. Evet. Televizyon kafa ve kamera adam. Oo. Bakın arkadaşlar oradan bir ışık çıktı. Kafasından bir ışık çıktı. Lan bunlar şibili tuvalet. Küçük şibili tuvaletler arkadaşlar. Küçücük, görüyor musunuz? Küçücük şibili tuvaletler bunlar ya. Şunlara bakın. Aa, bir dakika. Ne oldu? Lan bu şibili tuvalet arkamızdaymış. Şuna bakın. Robot şibili tuvalet. Aa. Arkadaşlar bakın burada bütün kamera adamlar oturuyor. Bakın kim geldi? Televizyon kafa. Evet. Karşısında da şibili tuvalet ordusu var. Arkadaşlar nasıl ses çıkartıyor görüyor musunuz? Bu nasıl ses çıkartıyor böyle ya? O televizyon kafa nasıl ses çıkartıyor arkadaşlar? O kayboldu bir anda. O nereye gitti bu?
Oo, hoparlör kafa geldi bu sefer de. Bütün karakterler geldi arkadaş. Evet, bakın gördüğünüz gibi şibidi tuvaletler burada. Şibidi dom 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 yes. Aa, şibidi tuvaletler patladı. Televizyon kafa arkadaşlar, bu çok güçlü ya. Ya bu televizyon kafa çok güçlü ya. Bakın en büyük şibidi tuvalet vs televizyon kafa. Al bakalım sana. Evet arkadaşlar, hangisinin daha güçlü olduğunu görüyorsunuz şu anda. Çünkü televizyon kafa çok güçlü ya. Of, televizyon kafaya füze attılar. Kim attı? Şibidi tuvalet attı. Bak yine füze atıyor. Ama televizyon kafaya işlemiyor. Arkadaşlar televizyon kafa bir anda hoparlör kafaya dönüştü bakın. Aa, kırmızı bir renk çıktı arkadaşlar kafasından direkt. İnanamıyorum. Ne kadar güçlü bu ya. Bakın herkesi öldürdü arkadaşlar. Herkesi öldürdü. Bakın bu da hoparlör adam. Evet. Bu da televizyon kafa. Evet. Bakın kafasında. Aa arkadaşlar üzgün bir emoji çıktı, gördün. Acaba arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi ne var burada? Aa bir dakika, şimdi tuvaletlere fırlatıyorlar. Oo, hoparlör kafa. Bakın hoparlör kafa. Oo, hoparlör kafa vs televizyon kafa. Hemen yorumlara sizce hoparlör kafa mı kazanır yoksa televizyon kafa mı? Bence televizyon kafa kazandı bile arkadaşlar. Evet. Oyunun bu videonun en güçlüsü televizyon kafa. Evet bakın herkesi öldürdü. Herkesi dövüyor arkadaşlar. Bakın televizyon kafa ya. Arkadaşlar böyle böyle emoji çıktı. Böyle. Böyle bir emoji çıktı. Böyle. Evet. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz kameradan? Bakın şibidi tuvaleti fırlatıp patlatıp attılar ya, gördünüz mü? Nasıl fırlattı böyle arkadaşlar şibidi tuvaleti? Kim geliyor? Yine mi televizyon kafa? Yine mi sen geldin ya? Bırak artık peşimizi be kardeşim. Bırak artık be peşimizi. Şibidi tuvaleti orada arkadaşlar. O herkesi yedi. Aa yaptı, herkesi yedi arkadaşlar. Aha televizyon kafayı saldırıyor. Ya sen televizyon kafayı yenebileceğini mi sandın? Şibidi tuvalet. Bak televizyon kafa şimdi ne yapacak arkadaşlar? O öldürdü direkt. Direkt öldürdü. Oha. Evet arkadaşlar bir videomun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi televizyon kafayla şibidi tuvaleti aynı anda görüntülü konuşturduk arkadaşlar ve kavga ettiler gördüğünüz gibi. Arkadaşlar etrafımdaki çıkan videoları hemen izlemeyi unutmayın. Şu an etrafımda yeni bir sürü video çıktı. Bakın şurada çok güzel bir Minecraft videosu var. Bu Minecraft videosunu hemen izleyin. Şurada da çok güzel bir video var. Bu videoyu da izleyin. Etrafımdaki çıkan videoların hepsini izleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.